Selam herkese. Dünkü videom yarım kalmıştı. Bugün hem dünkünün eksik konularını anlatacağım hem birkaç ek konu anlatmaya çalışacağım. Şimdi dün şeyi anlatamadık. Emzirenlerde kontrast madde nasıl oluyor onu anlatamadık. Şimdi bu MR kontrast ajanları normalde böbreklerden süzülerek vücuttan atılır. Ancak binde bir oranında süte de geçmektedir. Bunun aslında teorik olarak bebeklere bir zararı yok. Ancak hatta yurt dışında direkt emzirenlere direkt kontrast madde verilip çekim yapılıyor. Ancak biz ne olur ne olmaz diye anneyi emzirtiyoruz. Ondan sonra o emzirdiği sütü bir sonraki sefere bebeğe verdiriyoruz. Böylece kontrast madde bir miktar daha dilüe oluyor sütte. İlk diyeceğim buydu. İkinci diyeceğim de MR kontrast maddelerin en korktuğumuz yan etkisi ne söylemek istiyorum. NSF yani nefrojenik sistemik fibrozis. Bu hastalıkta bu komplikasyonda şu şekilde oluşuyor. Gadolinyum şelatından ayrılarak vücutta öncelikle cilt olmak üzere iç organlarda birikiyor. Ciltte birikti mi bayağı bir cilt sertleşiyor. Hatta tahta kadar sert olabiliyor. İşte iç organlarda birikti mi fibrozise, sertleşmeye neden oluyor. Ölüme kadar gidebiliyor. En çok korktuğumuz komplikasyon genelde böbrek yetmezliği olgularında oluyor. Böbrek yetmezliği hastalarında bu komplikasyon görülebiliyor. Bu ilk videomda ilaçlar lineer ve makrosiklik olarak ikiye ayrılıyor demiştim. Non-spesifik kontrast maddeler. Lineerlerde daha sık görülüyordu. Artık onların kullanımını terk ettik. Makrosiklikte daha az, çok daha az görülüyor. Hatta benim bir hastamda NSF gelişmişti mesela. Cildinde bayağı bir sertleşmeler görülmüştü. Allah'tan daha fazla ilerlemedi de orada kaldı. İkinci komplikasyon da buydu. Şimdi gelelim asıl soruya. Kontrast madde tutulum paternleri. Aslında bunu anlamak için önce enfeksiyonun veya neoplazmın patofizyolojisini anlamak lazım. Patofizyolojisini. Şimdi bir vücutta bir yerde enflamasyon ya da enfeksiyon geliştiği zaman vücudun bağışıklık sistemi o enflamasyonu bastırmak için oraya lökositler, işte interleukinler gibi bağışıklık sistemi hücrelerini gönderir. Oradaki damarlarda vazodilatasyon gerçekleşir. Bu vazodilatasyona bağlı intravasküler alandaki plazma ekstravasküler alana geçmektedir. Biz kontrast madde vererek o vazodilatasyon olan yerdeki kontrast maddenin ekstravazasyonunu sağlıyoruz ve damar dışına çıkan kontrast maddeyi görebiliyoruz. Enfeksiyon ve enflamasyon da bu şekilde.
Neoplazmlarda ise neoplazmın yani kanser hücrelerinin, iyi ya da kötü öyle olsun, kanser hücrelerinin tümörlerin patofizyolojisi şu şekilde. Orada hücre yaşam siklusu inanılmaz hızlı çalışır. İnanılmaz bir metabolizması vardır o tümörün. Çok hızlı hücreler doğar, büyür ve ölür. Dolayısıyla çok fazla miktarda kana ihtiyaç vardır. Yani tümörel lezyonların vaskülarizasyonu fazladır. Dolayısıyla oradaki kontrast madde ekstravazasyonu bu şekilde fazla olarak görülmektedir. Biz de kontrast madde vererek tümörün oradaki kontrast maddenin artışından yararlanarak tümörün saptamasını kolaylaştırıyoruz. Tutulum paternleri ise şu şekilde oluyor. Biz hani MR okurken tutulum paternlerini şu şekilde yorumlarız. Periferik mi, santral mi tutuluyor? Homojen mi, heterojen mi tutuluyor? Ve tutuluş bu kontrast maddeyi bırakma zamanı, yani washout zamanına bakıyoruz. Periferik tutulum bir de organdan organa da değişiyor bu paternler. Karaciğer, işte böbrek, dalak gibi organlarda farklıyken beyinde, memede farklı oluyor. Mesela örneklerden gidelim. Karaciğerde hemanjiyomda periferik nodüler tutulum başlar erken fazda. Önce periferi tutulur, sonra nodül nodül ortaya doğru gider ve geç fazda tamamen homojen kontrastlanır hemanjiyomlar. Ama malin karaciğer tümörlerinde erken fazda difüz homojen kontrastlanır tümör ve biraz geçtikten sonra onda hızlı bir washout gelişir. Yani hızlıca o kontrast madde oradan ayrılır. Dolayısıyla bunun malin olduğunu anlarız. Meme tümörleri de öyle keza. Meme tümörlerinde de meme MR çekenler bilir. Eğri alırız. Kontrast zaman eğrisini alırız. Benin tümörlerde kontrast maddeyi alır tümör, yavaş yavaş artar, artarak gider. Ama malin tümörlerde erken fazla hızlıca alır, biraz geçtikten sonra hızlıca verir. Buna tip 3 eğri deriz. Hızlıca bir boşalma gösterir kontrast madde ve biz buradan malin olduğunu anlarız. Beyin tümörlerinde olay tamamen farklı, mekanizma tamamen farklı. Beyin beslenmesi aslında diğer organlar gibi değil, difüzyon yoluyla olur. Oradaki damarlardan difüzyon yoluyla plazma beyin hücrelerine gider. Diğer organlardan farklı olarak. Dolayısıyla arada beyinle damarlar arasında kan-beyin bariyeri vardır. İşte tümörlerde ve enfeksiyon, enflamasyon durumunda bu kan-beyin bariyeri bozulur. Dolayısıyla kontrast madde de o kan-beyin bariyerinden geçer. Normalde non-spesifik kontrast maddeler kan-beyin bariyerini geçemez. Ancak oradaki bariyer bozulduğu zaman ekstravazasyon olur ve beyin hücrelerine doğru, beyin parenkimine doğru ilerler.
Metastazlarda, örneğin metastazlarda daha periferik kontrastlanma bekleriz ve metastazlar çoğu zaman birden fazladır. Ve daha çok beynin alt kısımlarını, cerebellumu, oksipital lobu, temporal lobu tutma meyilindedir metastazlarda. Primer beyin tümörlerinde ise genelde tektir. Periferik değil de daha santral, daha periferik artı santral tutulum gösterir. Beyin tümörlerinde washout'a bakmıyoruz. Hani hızlı kontrast madde boşalmasına bakmıyoruz. Ondan sonra